Herkese merhabalar. 6'dan 7 hazırlık kampımızın son dersiyle beraberiz. Artık kampımızı bitiriyoruz. Son matematik dersimiz ve son dersimiz aslında cisimlerin farklı yerlerden görünümleri konusuyla beraberiz. 7. sınıfta ilk defa öğreneceğimiz bir konu aslında. Bunların temelleri olmadığı için ödevimize vermiyoruz. Son derste artık ödev de yok. Süper bir şekilde seninle beraber programımızı tamamladık. Çok şükür ki bitirdik. Nasıl hissediyorsun?
Harika hissediyorum hocam.
Harika. Ben de harika hissediyorum. Gerçekten de süper bir tekrarı yapmış olduk. Seninle beraber 5-6. sınıfı tamamen tekrar edip 7. sınıf konularına giriş yapmış olduk. Şimdi süper bir şekilde biliyorsun 5'ten 6'ya hazırlık setimizi kullandık bütün bu kampımız boyunca. Zaten yol haritamızda hazırlık dönemini bitirmiştik artık. Artık bitiriyoruz hazırlık dönemini. Ardından birinci dönem geliyor ve süper bir yolculukla 7. sınıfı da tamamlayacağız inşallah diyorum. Hadi bakalım o zaman dersimiz süper bir şekilde başlasın.
Bak Tonguç'ta var kamp, üşenme hadi çalış hazırlık yap.
Bir kere Tonguç Erem'im, ön ne demek, arka ne demek, işte sağ ne demek, alt ne demek, üst ne demek biliyorsun değil mi evladım benim?
Biliyorum hocam.
Harikasın. Dolayısıyla bunlar basit şeyler. Şimdi bir şeyin önü arkası vardır, altı üstü vardır ve sağ solu var. Dolayısıyla 6 tane yüzeyi var ve 3 boyutlu cisimlerin 6 tane bu şekilde yüzeyi vardır. Mesela burada da ön arkaya baktığımız zaman bu cismin eş küplerden oluşturmuş şu cismin. Mesela şöyle bir tane küp koymuş. Bunun arkasına bir tane küp koymuş. Arkada göremiyoruz. Sonra bunun hemen sağına bir tane küp koymuş. Sonra bunun üstüne bir küp koymuş. Sonra bunun da üstüne bir küp koymuş. Sonra bunun üstüne bir küp. Yani aslında şöyle bir yapıdan bahsediyoruz. Bak şöyle bir yapıdan bahsediyoruz. Şöyle bir yapıda böyle bir yapıyı iki boyutlu düzleme çizince birazcık zor oluyor. Anlayamıyoruz tabii ki. Ama şöyle bir yapıda dikkat edelim. Aslında sağdan, soldan, üstten görünümleri teker teker çizebiliriz. Tabii ben tutması da zor birazcık aslında. Bu yapının üstten, alttan, sağdan, soldan görünümlerini nasıl çizeceğiz? Onu sana göstermek istiyorum. Hatta şöyle birazcık daha, evet şöyle daha net bir şekilde gözükmeye başlıyor. Şimdi bu tarafından bakarsam, yani şu elimin tarafından bakarsam eğer, burada şöyle bir yapı görüyorum bak. Aslında iş bu kadar. Şu. Kaç tane yüzey görüyorum? 1, 2, 3, 4. Bu 4 tane yüzeyi sağdan baktığım zaman görebiliyorum. Bu taraftan bakınca şu turuncuda görüyorum. 1, 2, 3, 4. Turuncuya boyadım. Bu, bu, bu ve bunu görüyorum. İşte bu, bu, bu ve bunu görüyorum dediğim yapıları çizdiğim zaman sağdan görünümde 3 tane kare, şöyle 3 tane kare ve bunun yanında solda da bir tane kare var. Al sana. Bitti. Sağdan görünümü çizmiş oldum. Şimdi soldan görünüm inanılmaz basit. Bunun simetriği, yani bunun tam tersi diye düşün. Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle çıkıyor soldan görünümde.
Ne oldu bak? 1, 2, 3, 4. Bu sefer bunun simetrik şeklinde çıktı. Soldan görünümde bu şekilde karşımıza gelebilir. Bak bu ikisi birbirine simetrik olmak zorunda. Çünkü sağ ve sol birbirlerinin aslında karşı karşıya yüzeyleri. Devam ediyorum, devam ediyorum. Şimdi önden görünüme bakalım. Önden görünüme baktığım zaman şu yüzey, şu yüzey, şu yüzey, şu yüzey ve şu yüzeyden bahsediyorum. Şimdi bu yapıya bakıyoruz. Bu yapıya bakıyoruz. Şöyle bir yapıdan bahsediyoruz biz aslında. Bu şekli böyle oluşturmuştuk. Şöyle bir şekilden bahsediyoruz. Şimdi bu şeklin önden, yani şu taraftan önüne bakıyoruz. Şöyle gösteriyorum. Önden baktığımız zaman bu şekle kaç tane yüzey var karşımızda? Bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane yüzey var. Önden baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane yüzey var. Şimdi bunu çizmek için de 1, 2, 3 katlı bir apartman çiziyorum. Şuradan hop 3 katlı apartman. Bunun yanında 2 katlı bir apartman var. Hop tak diye 1, 2, 3, 4, 5 tane yüzey çizmiş oldum. Arkadan görünüm bunun tam simetriği tam bu tarafa doğru. Yani arkadan görünümde baktığımız zaman 3 katlı bir apartman sağda, burada da solda da bu 2 katlı apartman var. Bu da arkadan görünümü. Devam ediyorum. Üstten görünüme bakalım. Üstten görünüme baktığımız zaman da burada 1, 2, 3 yüzeyden 3 tane yeşilden bahsediyoruz. Üstten baktığım zaman ben sadece yeşil yüzeyleri görürüm. Yani şöyle bakıyorum. Aslında bu şekilde şöyle bakıyorum, hemen çiziyorum. Şöyle bakıyorum. 3 tane yüzey görüyorum. 1, 2 ve 3. Bu 3 tane yüzeyi ben şu şekilde çiziyorum. Evet, şöyle, şöyle, şöyle. Al sana 3 tane yüzey. 1, 2. Bunun yanında bu yan yana. Bu da altı üstü. Altı üstü. Bu da sağ sollu. Dolayısıyla bu 3 tane yüzeyi de göstermiş oldum. Alttan görünümü yine bunun simetriği olacak şekilde düşünebiliriz. Dolayısıyla biz bir şekilde baktığımız zaman Tonguç Eren Bey'im, önden, arkadan, sağdan, soldan, üstten, alttan bunlar simetriktir ve bunları değerlendirirken de bu yüzeyleri renklendirmeyi unutmamamız gerekiyor. Çünkü ben bu taraftan bakınca sadece bunu, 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 bunu ve bunu görürüm. Bu taraflarını göremem, sağ taraflarını göremem. Sadece ön taraflarını görürüm. Bu sağdan baktığım zaman sadece sağ taraflarındaki yüzeyleri 1, 2, 3, 4 tane yüzeyi görebilirim. Üstten baktığım zaman sadece 1, 2, 3 tane yüzeyi görebilirim. Bunları sayarak çok rahat bir şekilde sonuca ulaşabiliriz diyorum ve birkaç tane alıştırma yapalım seninle beraber. Yukarıdaki yapının aşağıdaki görünümlerini çizelim demiş. Şimdi önden bakıyoruz, şuradan bakıyoruz. Hangi yüzeylerini görürüz? Bakıyoruz bak, bu yüzeyi görürüz. Bunun üstündekini görürüz. Bunun üstündekini görürüz. Ondan sonra bu yüzeyi görürüz. Sonra bunu, bunu görürüz. Sonra bu yüzeyi görürüz, bunu görürüz, bunu görürüz. Dolayısıyla bu yüzeylerin ön tarafını, her yüzeyini görebilirim. Dikkat edelim. Burada 3 katlı bir apartman var. Burada 3 katlı bir apartman. 2 katlı, bir katlı. O zaman önden görünümde bir katlı bir apartmanımız var. Bunun yanında 2 katlı bir apartman var. Şöyle.
Bunun yanında 3 katlı bir apartman var. Bir tane daha uzatıyorum. Hop. 3 katlı bir apartman var. Bir tane daha 3 katlı apartman var. Dolayısıyla aslında önden görünümünü çizmiş olduk diyebiliriz. Önden görünüm bu. Arkadan görünüm bunun simetriği. Dolayısıyla 3 katlı apartman, 3 katlı apartman, 2 katlı apartman ve tek katlı apartman şeklinde bunu aslında arkadan görünümü bunun tam simetriği olacak şekilde bunları birbiriyle simetrik bir şekilde çizebiliriz. Sağdan görünüme bakalım. Şimdi sağ burasıymış. Sağ burasıymış. Bir kere sağ göremiyorum şu anda ama solu görebiliyorum değil mi? Solu çizelim ilk başta. Sol 1, 2, 3 tane yüzey görebilirim bak solda. Dolayısıyla 3 tane yüzey, bir de bunu görebilirim pardon. Dolayısıyla buradan baktığım zaman bu, bu, bunu, bunu, bunu görürüm. Bir de bunu görürüm. Başka bir şey göremem. Çünkü bunlar ön taraflar. Bunlar ön taraflar. Bunlar dikkat edelim. Bunlar üst taraflar mesela. Bunları göremem. Ama sadece sol tarafta 1, 2, 3 katlı bir apartman var. Sol tarafta 3 katlı bir apartman var. Bir de bunun yanında tek katlı bir apartman var. Tak. Bu bununla aynı hizada, aynı seviyede. Giriş katı bu. Bu ikisi giriş katı. Bu ikinci kat, bu üçüncü kat şeklinde düşün. Böyle. O zaman sağdan görünüm bunun tam simetriği. Tak. 3 katlı bir apartman. Bunun yanında tek katlı bir apartman var. Simetrik. Bak L böyle, L böyle, ters L. Bu L, bu L. Aynı şekilde simetrik şeklinde unutmayalım diyorum ve hemen geldik. Farklı yönlerden görünümleri verilen yapının acaba hangi üç boyutta olduğu. Bu birazcık karışık. Gerçekten de şöyle verilmiş bize, demiş ki bunlardan hangisi? Ama burada da yapacağımız şey şu. Bunlardan hangisine uyuyor? Şimdi ben önden baktığım zaman 1, 2, 3, 4 tane yüzey görmeliyim. Bak burada önden baktığım zaman 1, 2, 3, 4, 5 yüzey görüyorum. Olmaz. Burada önden baktığım zaman 1, 2, 3, 4 yüzey görüyorum. Bu olabilir. Bunu eledim bile. Burada 1, 2, 3, 4 yüzey görüyorum. Bu olabilir. 1, 2, 3, 4 yüzey görüyorum. Bu olabilir. Dolayısıyla bunları üçünü de işaretledim. Şimdi sağdan bakıyorum. Sağdan baktığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzey görmeliyim. Ama burada sağdan baktığım zaman 1, 2, 3, 4 tane yüzey görebiliyorum. Hatta şöyle birazcık daha farklı renkte yapalım. Sağdan baktığım zaman 1, 2, 3, 4 tane yüzey görüyorum. Dolayısıyla bu patladı. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzey görmem gerekiyor. 1, 2, 3 tane yüzey görüyorum. Bu da patladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzey görüyorum. Bu işte olur. Cevabımız D seçeneği şeklinde cevabımıza ulaşabiliyoruz. Aslında çok zor değil ama ilk başta gerçekten de kafa karıştırıcı geliyor. Anladın mı evladım benim?
Ha, anladım hocam.
Harikasın. O zaman süper bir şekilde devam edelim. Bir tane daha sorumuz var. Sonra dersimiz bitiyor. Merak etme, seni salacağım. Yandaki yapıdan numaralandırılmış küplerden hangisi alınırsa Yapının üstten görünümü değişir demiş. Şimdi üstten görünüme baktığımız zaman bunu görüyoruz. Hatta şöyle yapalım. Şunu görüyoruz. Şunu görüyoruz. Şunu görüyoruz ve şunu görüyoruz. Şimdi sen eğer bunu alırsan bunun altında bir tane vardır. Böyle altında bir tane duruyor. Bunu alırsan ikinci kat olduğu için bir tane daha altında duruyor. Bunu alırsan üçüncü kat olduğu için yine altında bir tane kat var bu adamın. Ama bunu alırsan altında hiçbir şey kalmıyor. Şimdi normalde üstten görünümü bunun şöyle 1, 2, 3, 4 tane şeyden oluşuyor. Şöyle 1, 4 tane şeyden oluşuyor. Ama ben bunun şunu alırsam, 3'ü çıkartırsam burası yok oluyor arkadaş. O zaman üstten görünümü şu hale geliyor. O zaman istemediğim bir şey yapının değişir. Ama bunu alırsam bunun altında bir şey olduğu için bu yine kalıyor, değişmiyor diye düşüneceğiz. O yüzden cevabımızın 3 olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Hadi bakalım o zaman şimdiden başarılar. Ödüllü sorumuzu yap Tonguç Elen Bey'im. Sonra sene içinde süper videolarımızda seninle beraber olacağız.
Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden bul sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta var.